Selamun aleyküm. Benim çok kıymetli Artvinli hemşerilerim. Artvinliler Konfederasyonu Genel Başkanı ve yönetimini tebrik ediyorum. ARKON TV yayına geçmiş. Çok mutlu oldum. Lütfen bütün hemşerilerin bu televizyonu takip etmesini istiyorum. Bu TV şu anda tabii zannediyorum internetten yayın yapılıyor. Tebrik ediyorum başta Sayın Genel Başkan kardeşim, dostum Fetanet Yıldırım olmak üzere bütün yönetici arkadaşlarını kutluyorum. Herkesi bu ARKON TV'yi takip etmelerini istiyorum. Saygılarımı sunarım.